Bu ne demek sen farkındasın değil mi? Çıktığımız çamura geri dönmek demek. Orada yaşamak. O leş kokunun içinde. O kadar odalarda. O kaldırımsız sokaklarda. Mahallede yaşamak. Kimsenin iplemediği insanların arasına dönmek. Asla İskender, asla! Ah!
Sen onlardan değilsin. Artık değilsin. Seni bir daha kimse ezemez. Kimse, sen ezersin. Hatta sırf bu yüzden oraya dönmelisin. Açık defter kalmamalı Aysel. Sen bedel ödetmeyi iyi bilirsin. İyi bilirsin.
Umay yalnızca anneliği değil, dişiliği, kadınlığı da temsil eder. Merhameti, şefkati, bereketi olduğu kadar felaketi, şiddeti ve ölümü de yüreğinde taşır.